Herkese selamlar arkadaşlar, ben Masalcı Dede. Bu videoda sizlere özellikle Hazbin Hotel ve Helluva Boss evrenindeki ikinci sezon teorilerine dair birçok bilgiyi paylaşacağız ve yeni sızdırılan haberleri anlatacağım. Tabi burada Alastor'ın ruhunun kime ait olduğu, Alastor'a neler olduğu, Sir Pentious'a neler olduğu, ikinci sezon ile itibariyle bizleri nelerin beklediği, yeni karakter olan Habil'in ve özellikle Niffty'nin eski hayatındaki kocasının Vox olabileceğine dair birçok teori ve bilgi sizlerle paylaşacağız. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum ve özellikle teorileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilir veya Instagram hesabından bilgin.ymn olarak hemen buralarda ben bir yerde koyarım. Oradan takip ederek bana yazarak bu teorileri bana ulaştırabilirsin. Ha bu arada videoya başlamadan önce Hazbin Hotel evreninde en çok sevdiğin karakter kimse onu yazmayı unutma ve nedenleriyle birlikte belki gelecekte bununla alakalı bir video yapabilirim. Bu arada benim en sevdiğim karakter tabii ki de herkesin sevdiği gibi Alastor. Ancak arka plandaki en çok sevdiğim karakter ise Niffty'dir. Çünkü o küçük sinsi halleri ve özellikle komik olması benim çok fazla hoşuma gidiyor ve bana tatlı geliyor. Bu yüzden benim favori karakterim Niffty'dir. Bunun dışında video başlamadan önce katıl üyelerine teşekkür eder. Özellikle de videoyu beğenen ve yorum atan herkese şimdiden ellerine sağlık diyerekten ben Masalcı Dede. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, Hazbin Hotel'in birinci sezonu fırtına gibi esip geçmişti ve özellikle o cennetin kapılarının açılıp cehenneme doğru ordularının gelmesi benim tüylerimi diken diken etmişti. Yani şu an bile içim ürperdi yani. O muhteşem sahne benim gerçek anlamda nefesimi tuttuğum ve böyle heyecanlandığım, kalp atışlarımın hızlandığı bir sahneydi ve böylelikle birinci sezonu tamamlamıştık. Fakat ikinci sezonda çok daha fazla teoriye yer verileceği, çok daha fazla arka plan hikayesi anlatılacağı ve çok daha fazla müzikal olacağı söylenmiş bulunuyor. Tabi bunun yanında arka planda şöyle sorular da var. Bir kere Lilith cennette ne işi var? Sir Pentious ne oldu ve sızdırılan görsellerde bununla alakalı bazı teoriler ve belki de hapsedilmiş olabileceğine dair teoriler var. Ve gerçek anlamda Alastor'a ne oldu? Çünkü mikrofonu kırıldığında hem özgür olduğundan bahsediyor hem de artık gücünün büyük bir bölümünü kaybettiğine dair söylentiler var. Ancak merak etmeyin dostlar, bunların hepsinin sorularının cevapları bende var ve ben de sizlere bunları vereceğim. İlk öncelikle basit sorulardan başlayalım. İkinci sezondaki ana düşmanımız Vox, Velvet ve Valentino üçlüsünden oluşuyor. Ve genel olarak Vox'la alakalı büyük düşmanlıklar ve önemli ölçüdeki senaryonun bütün hepsi bu kişi üzerinden devam edecek. Ve Vox'un özellikle Charlie'ye karşı kişisel bir savaş açacağına dair söylentiler var ki çünkü bununla alakalı şöyle bir görsel yayınlandı. Vox'un bir tane zepline Charlie Sabah Yıldızı'nın tam bir diktatör olduğuna dair bir yazı şeklinde yazı yazdırarak yukarıda uçurduğunu gösterdiğine dair söylentiler var. Ve böylelikle Charlie'nin amacını da karalamayı planlıyor. Bununla alakalı şöyle bir bilgi daha var. Biliyorsunuz birinci sezonda maalesef ki bizim otelimiz yıkılmıştı ve o otel tekrardan inşa edilmişti. Fakat bu sefer çok daha büyük, çok daha modern ve değiştirilmiş ve hatta farklı konukları da orada muhafaza edebilecek düzeye hale getirilmişti. Yani bu da demek oluyor ki yeni karakterleri göreceğimizin habercisi. Bu yeni konuklardan bir tanesi de Baxter adında farklı bir karakter. Baxter karakteri özellikle benim geçmişte yaptığım Leviathan karakterinin ve onun devamındaki o aileye benzediği için Leviathan karakteriyle bağlantılı olabileceğine dair bir düşüncem var. Tabii bu Leviathan videosunu izleyerek ve özellikle Baxter hakkındaki daha fazla bilgilere erişebilmek için biraz zamana ihtiyacımız var. Ancak sizler yine de Leviathan videosunu izleyerekten daha fazla bilgiye erişebilirsiniz. Bu kısımda Charlie'nin Baxter karakterini Niffty ile tanıştırdığını görüyoruz ve ikisi de boyunun kısa olması ve ikisinin de kötü çocuk tarzı olması belki de gelecekte bir aşk yaşayabileceklerini ve ilişkilerini büyük ölçüde destekleyebileceklerine dair bir söylenti var. Ben de açıkçası bunları ikisini shipliyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi gelelim geçmişte Vox'un karısının Niffty olabileceğine dair teorinin neden olabileceğine. Biliyorsunuz Niffty kameralara karşı ve televizyonlara karşı çok büyük bir ilgi duyuyor ve onlara karşı tuhaf bir saplantısı var. Bu sebeple de geçmişte Vox'un karısı olabileceğine dair bir teori atılmış durumda. Eğer bu gerçekten doğruysa özellikle ikinci sezonda Vox ve Niffty arasında büyük bir çatışma olabileceğini ve özellikle bununla alakalı bazı bilgiler edineceğimize dair bir düşünceye sahibim ve umarım da böyle olur. Gelelim Sir Pentious'un cennete yükselişine ve akabinde gerçekleşen olaylara. Biliyorsunuz Hazbin Hotel'in birinci sezonunda son anda o epik sahnede kendini feda ederek cennete yükselmişti ve affedilmişti. Böylelikle cehennemdeki bazı varlıkların cennete giderek affedilebileceğini ve o kısmı yükselebileceğini de herkese göstermişti. Fakat bununla alakalı iki farklı teori var. Birincisi özellikle de Sarah'nın bu durumu itiraz etmesi ve bunu araştırarak onu hapsettiğine dair söylentiler var ki özellikle de iki kollarından zincirlenmiş olması bu teoriyi büyük ölçüde desteklemekte ve Sarah'nın özellikle cennet vatandaşlarına bu bilgiyi aktarmadığına dair ve gizli tuttuğuna dair bilgiler edindik. Tabii bunun yanında cehennemden bir varlığın cennete yükselmesi özellikle de katliamları durdurabileceğini ve cennet vatandaşlarının buna itiraz edebileceğine dair bir söylenti var.
Bu noktada Emily'nin özellikle Sir Pentious'la beraber olabileceğini ve onunla beraber bu durumu kanıtlayabilmek için büyük çaba sarf edeceğine dair bir söylenti var. Bu noktada hikayenin büyük ölçüde cennette de geçebileceğini, yani burada aslında özellikle birinci sezonda cehennemde geçen görsellerin çoğunluğunu bu sefer cennette de görebileceğini düşünmekteyim. Çünkü şöyle bir gerçek var. Sonuç itibariyle artık cennet de bu işe katılmış durumda. Ha, küçük bir bilgi daha, bu bölümün yani bu sezonun 8 bölüm olacağının da garantisi verildi. Tabii bu Sir Pentious'un yükselmesi, Emily'nin bu durumu Charlie ile beraber kanıtlamaya çalışması özellikle Sera tarafında büyük bir problem oluşturacağı için belki de gelecekte Emily'nin cennetten kovulabileceğini ve cehenneme düşünebileceğini, yani düşmüş bir melek olabileceğine dair bir rivayet var. Tabii bunlar olabilir mi? Olabilir, çünkü geçmişte yaşanmış karakterler var mı? Var. O yüzden bu durum hikayenin dramasının bir tık arttıracağına dair düşünmekteyim. Ve tabii ki de gelelim en gizemli ve en sevilen karakter olan Alastor karakterine. Biliyorsunuz Hazbin Hotel'in son bölümünde, yani final bölümünde Adem'le olan savaşta çok iyi bir şekilde savaşmasına rağmen kaybetmişti. Zaten kazanması da beklenemezdi ama sonuç itibariyle o büyük bir yara aldı ve savaşı kaybetti ve akabinde asası kırıldı. Bir teoriye göre gücünün büyük bir kısmı asadan gelmekte ve asanın kırılmasıyla beraber güç kaybı yaşayacağı ve gücünü toplayabilmesi için bu kısmın, yani asanın tamir edilmesi veya başka bir şekilde kullanılması gerektiğine dair rivayetler var. Fakat daha da ilginç bir teori var. İkinci teori ise özgürlük teorisi. Aslında Alastor'ın asası onun özgürlük prangası. Yani onun kırılmasıyla birlikte özgürlüğünü de ilan ettiğine dair, yani artık ruhunun efendisine olan borcunu ödediğine dair bir rivayet var. Tabii ki de bu ruhun sahibi kim? Lilith. Haliyle 7 yıl ikisinin de ortadan kaybolması ve sonradan ortaya çıkması, durup dururken Charlie'ye yardım etmesi ve akabinde o savaşa katılması ve Adem'i öldürmesi veya vesile olması diyelim, özellikle Lilith'in işine gelmişti. Hatırlarsınız son bölümde Lute'un Lilith'e gelip Adem öldü ve artık anlaşma bitti demesi ve bu esnada Alastor'ın asasının kırılması, onun anlaşması bittiğini ve artık özgür olabileceğine dair bir teori üretmemize neden oldu. Tabi bu bilgileri hesaba katarak şunları düşünmemiz gerekiyor. Özellikle Alastor'ın artık özgür olabileceğini ve son finalde iç çekmesiyle bittiğini düşünürsek belki de artık daha tehlikeli ve daha da öngörülemez bir karakter olabileceğini düşündürmekte. Çünkü artık prangalarından kurtulmuş ve Vox'la olan rekabetini çok daha ateşli hale getirebileceğini düşünmekteyim. Ve eğer durum böyle olursa cehennemin kontrolü için çok büyük savaşlar verilecek diyebilirim. Tabi bu bölümde Angel Dust da var. Yani bu videonun konusu ana hikayelerin Hazbin Hotel teorilerini içerse de Angel Dust'ın ikinci sezonda özellikle Valentino ile anlaşmasını sonlandıracağı veya bu uğurda özgürlük için ölebileceğine dair bir rivayet var.
Özellikle Husk ile yakınlaşması ve onun bir arkadaş olarak görmesi gelecekte bu ikilinin daha fazla ön planda olacağını düşündürmekte. Şöyle bir gerçek de var biliyorsunuz. Husk'ın sahibinin Alastor olduğunu öğrenmiştik. Fakat eskiden bir Overlord olan Husk'ın nasıl Alastor'ın tuzağına düştüğünü tam olarak bilmiyoruz. Evet, bir kumar yoluyla düştüğünü biliyoruz. Ancak akabinde bunun nedenini tam olarak bilmiyoruz. Belki de bu sezonda Husk'la alakalı çok daha fazla hikayenin yer verileceğini söyleyebilirim. Ve tabii ki de en büyük bomba haber ise Hazbin Hotel ve Helluva Boss evreninin artık birleştiği ve böylelikle ara sıra Blitzo ve diğer karakterleri de görebileceğinizi biliyorsunuzdur. Belki de özellikle de yine tekrardan cennette yapılacak bir savaşta veya gerçek anlamda Blitzo'yu bazı melekleri öldürmek için tetikçi olarak kullanabileceklerini düşünmekteyim. Sizin bu konu hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Blitzo özellikle de Hazbin Hotel evreninde neler yapabilir, yorumlara yazın. Ve böylelikle Hazbin Hotel 2. sezon teorilerinin de sonuna geldik. Bu videoda eminim sizlerin birçok soru işaretini ortadan kaldırmışımdır diye düşünüyorum. Ancak yine de eksik bilgiler varsa veya daha fazla soru sormak istiyorsanız dediğim gibi Instagram'dan ve yorumlardan bana ulaşabilirsin. Çünkü Hazbin Hotel evreni çok büyük bir evren ve onlarca anlatılması gereken hikaye var. Ben de sizlere kısım kısım bunları yapmaya çalışıyorum ve özellikle de sizleri bu konuda fazla bekletmemeye çalışıyorum. Her gün belirli bir saatte yayınlamaya çalıştığım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi teoriler için yorumlara bir şeyler yazabilirsin. Daha fazla video için de beklemeye de kal diyerekten ben Masalcı Dede. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada saçlarım çok dağınık olabilir. İdare edin. Biraz yeni uyandım. Bay bay.